Seyirciler, sevgili dostlar, sevgili kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Ordu İkizce Kaynartaş'tayız. Burası Yukarı Kaynartaş. Karaağaç mevkiinden aşağı doğru iniyoruz. Şu anda Sövmelik'teyiz. Sövmelik'in üst tarafındaki ana yolda ilerliyoruz. Uslu puslu bu kadar gösteriyor. Görüntü kalitesi anca böyle gösteriyor. Kar var. Bu sabah başladı kar yağışı ve etrafımız kar görüyorsunuz. Birazdan bu kar görüntüsünü göremeyeceksiniz. O yüzden bir an önce yayına katılıp izleyin sevgili kardeşlerim. Ya da yayın bittikten sonra en son izlersiniz sevgili kardeşlerim. Evet. Evet, tavuklar dışarı çıkmış. Kar yağsa da fark etmiyor tavuklar için. Evet, sizi görüyorsunuz. Siz karşıyı göremiyorsunuz. 100 metrelik aşağı yukarı bir görüntü, görüş mesafesi var şu anda. Şimdi biraz daha açıldı sanki. Az önce daha fazla sis vardı sevgili kardeşlerim. Evet. Yavaş yavaş Allah nasip ederse Ünye'mize doğru ilerleyeceğiz sevgili kardeşlerim. Rabbim yollarımızı, bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Komşumuza selamımızı vermeden geçemezdik. Evet. Yavaş yavaş gidiyoruz.
Kim o? Şey.
Yok mu evde?
Bilmiyorum ki, bıraktım ama anlarlar herhalde.
Zile bastı.
Bastı.
Tamam gel.
Şu Ali'nin adı bir saniye, bir saniye.
Ararım ben, ararım.
Azalmış
Evet sevgili dostlar, kar. Bizim burası, bizim mahallemiz. Burada da kar var. Aşağı inildikçe biraz daha azalacak gibi duruyor. Yükseklerde daha fazla kar yağışı söz konusu. Yoktur herhalde. Ararız.
Yok la olsun, bıraktım, onlar anlarlar. Onların kapısına kimse olmaz.
Evet, mahallemizden çıkış yaptık sevgili dostlar. Evet, cama doğru tutalım da üşümesin çocuk. Aşağılarda kamerayı tutamıyorum ama dümdüz kar var diyebilirim yani. Bembeyaz. Evlerin üzerleri bembeyaz. Muhteşem kar örtüsüyle çevrili durumda sevgili dostlar.
Ama artık vedalaşıyoruz bak. Gitgide azalıyor.
Ocağın daha 5'i bugün. Daha zemheriler olacak. Kar yağışını bu sene böyle dolu dolu bekliyoruz sevgili kardeşlerim. Kış mevsimi adı üstünde kar yağışının olduğu, soğuk olan, sobaların üzerlerinde kestane pişirdiğimiz, kuzinelerde patateslerimizi, fındıklarımızı kuruttuğumuz uzun gecelerin olduğu, Güzel bir mevsim. Tabii bu mevsimlerde bazen insanlar karda, kışta kalıyorlar, darda kalıyorlar, sıkıntıda kalıyorlar. Allah korusun kaza geçiriyorlar. Ondan sonra mevsimde sıkıntı var şeklinde adlandırıyorlar. Oysa ki biz biraz daha dikkatli davransak, çok soğuk gerçekten de, ama biraz daha dikkat etmeliyiz sevgili kardeşlerim. Daha fazla etmeliyiz. Yollar hakikat bozuk oluyor. Yani şu yokuşu çıkmak falan biraz daha zor oluyor. Daha önceki yıllarda yollar kapalıydı. Bu kadar kar yağmıştı demek ki. Buraya kadar gelmiştik tam. Bu şu çıkmaya karar verdik. Yarı beline kadar çıktık hatta, ama karşıdan yukarıdan araba gelince başka tarafa sapamadığımız için geri geri gelmek zorunda kalmıştık. Sağ olsun Kemal Sarı abimiz traktörüyle bizi evin yanına kadar çekmişti arabamızı. Böyle durumlar söz konusu ama biz yine de kara kış hiç demedik. Allah'ım söyletmesin. Darda zorda kalsak da Allah'ın lütfu sonuçta bunların sıkıntıların, sorunların, hastalıkların hepsinin karşılığını mutlaka ahiret hayatımızda alacağız sevgili kardeşlerim. Evet, sağ tarafımız halı saha. Dümdüz kış. Top oynanmaz bu sahada. Kaynartaş merkezdeyiz sevgili dostlar. Bir zamanlar belediyeydi buralar. Aşağı yukarı 20'den fazla pazar vardı. Pazar kuruluydu. Dükkan vardı hatta. Dükkanlar vardı. Berberi vardı 2 tane, 3 tane. Hatta kuyumcu bile geliyordu yani. Düşünün sevgili dostlar. O sayılardan, oralardan böyle 2 tane, 3 tane pazar, meyve sebze ve kıyafetin olduğu bir pazara düştü.
Kasabadan mahalleye dönüş diyelim. Ama Allah nasip ederse biz görürüz, göremeyiz bilmiyoruz. Ünye il olursa eğer, Fatsa da olabilir, fark etmiyor. Ünye, Fatsa hiç fark etmiyor. İl olursa şayet ondan sonra eğer buralarda biraz daha şenlenir diye düşünüyorum. Böyle mahalle dediğimiz kasabalar mutlaka tekrar eski kimliklerine kavuşurlar inşallah. Sevgili kardeşlerim. İnsanlar kalabalık şehir hayatından kurtulup geçinebildikleri işlerinin olduğu köy hayatlarına, kasaba hayatlarına ya da ne diyeyim belediye hayatlarına, belediyenin olduğu hayatlarına dönsünler diye isteriz her zaman. Dönelim diye isteriz hepimiz. İnşallah bir gün nasip olur. Bizler de buralarda köyümüze, mahallemize, kasabamıza, ilçemize, şehrimize ve ülkemize hizmet ederiz. Hizmet etmeye devam ederiz sevgili kardeşler. Evet, köyümüzden, burası Göyceyazı, köyümüzün bitiş noktalarından biri. Kaynartaş'a ait mi? Evet. Ama artık yavaş yavaş sona ermek üzere. Buradan sonra da yeni mahalle var. Eski adıyla Uvara Mahallesi. Yeni mahallede artık Kaynartaş Mahallesi'nin bir kenarı diyelim, köşesi diyelim. Mahallenin daha küçüğü ne olabilir ki? Caddesi diyelim. Küme evleri şeklinde geçiyor buralar sevgili dostlar. Kümelenmiş evler var çünkü. O yüzden mahalle dediğimiz, daha önce mahalle dediğimiz yerler küme evleri şeklinde telaffuz ediliyor. Şu arabaya yol vereyim geçsin. Ondan sonra devam ederiz.
Evet, kar yağışı devam ediyor. Böyle azıcık azıcık görüyorsunuz kar yağışı var. Ama bu tutacak, buralarda tutacak bir kar yağışı değil. Burası Yeni Mahalle. Eski adıyla Huvara dediğimiz yer. Ama gördüğünüz gibi herhangi bir tutan, evin üstlerinde olan bir kar yok. Ve kar olayı burada sona ermiştir. O yüzden yayınımın başında sizlere söylemiştim. Eğer <clears throat> kar görmek istiyorsanız yayınımın başlarında bu kar yağışını göreceksiniz. Daha sonra kar yağışını göremeyeceksiniz demiştim. Dediğim gibi de oldu. Eğer yayınımı sonlandırdığım zaman, sona erdiğinde sevgili kardeşlerim, sizler de tekrar yayını açarsanız köydeki kar yağışını ya da daha önceki kar yağışı videolarımı, canlı yayınlarımı bugün çektiğim izlerseniz oradan kar yağışını, köyde nasıl kar yağdığını, lapa lapa muhteşem kar yağışını göreceksiniz sevgili kardeşlerim. Evet. İş makinesi kocaman. Hava soğuk olduğunda, kar yağdığında yapılacak işler de iptal oluyor işte sevgili dostlar, yapamıyorsunuz. Hayat duruyor. Aynı bir vefat söz konusu olduğu zaman daha yapacak ne planların vardı? Dünyada yapacağın ne işler vardı? Gezeceğin çok yerler vardı. Kılacağın namazların, umren, haccın vardı. Hiçbirini yapamıyorsun yani. Vaktin dolduğu zaman her şey bitiyor bu dünya için sevgili kardeşlerim. O yüzden sağlığınız yerindeyken, gücünüz, kuvvetiniz varken bu dünya ile alakalı, ahiretle alakalı, aklınızdan, kalbinizden ne geçiyorsa yapmaya gayret gösterin. Çünkü bir dakika sonrasına garantimiz yok hiçbirimizin sevgili kardeşlerim. Ömür çok kısa. Göz açıp kapayıncaya kadar bitiyor. Karşımda çeşme var, aklıma hemen geldi. Mesela bir çeşme yaptırın. Hep bir çeşme yaptıracağım, şuraya yaptıracağım, şöyle olacak, böyle olacak falan hep hayal kurarsınız yıllarca. Bir bakarsınız bir çeşme bile yaptıramadan ölmüşsünüz. O yüzden bir şey aklınızdaysa mutlaka yapın. Ertelemeyin, ötelemeyin. Ertelerseniz, ötelerseniz kendinize etmiş olursunuz ve Kısacık fani dünyada da yapmak istediklerimizi de yapamadan ahiret hayatına göçüveririz. Çok şükür karlı yolları da geçtik. Sevgili kardeşlerim, biraz daha izleseydik diyorsunuz eminim. Ama sevgili dostlar, akşam olunca buz oluyor ve yollar kayıyor. Ummadığın yerde kaza oluyor. O yüzden her şeyin iyi tarafı olduğu gibi sıkıntılı tarafları da söz konusu. Rabbim hepimizi görünmez kazalardan, şerlerden korusun inşallah. Vatanımız, milletimizi, devletimizi ve İslam dinimizi her türlü şerden, şer güçten muhafaza eylesin inşallah. Rabbim yollarımızı, bahtlarımızı açık eylesin inşallah. Karşınızda İkizce, Kocaman, yeni adıyla da ne diyorlardı buraya? Fatih Mahallesi. Kocaman'ın yeni ismi. Aslında birkaç yıllık var bildiğim kadarıyla da. Biz konduramıyoruz çünkü Kocaman olarak biliyoruz burayı. Fatih Mahallesi diyorlar. Ama bir gün soracağım Fatih Mahallesi ayrı, Kocaman ayrı mı diye. Çünkü hiçbir yerde Kocaman yazısını görmedim uzun zamandır. La ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Araba geliyor.
Bu kadar görüyordur ya. Evet sevgili dostlar. Ya buralarda falan yakalansak geri geri gitmemiz gerekecekti. Rabbim her şeyin hayırlısını nasip eylesin inşallah.
Evet, İkizce'ye kadar devam edelim yolculuğumuza sevgili dostlar. Sonra sizi fazla yormayayım sevgili kardeşlerim. Vaktinizi ayırıyorsunuz. Böyle etrafımızı <coughs>
Bak tepelerde kar var.
iyi kötü izliyorsunuz. Dumanlı dağlar.
Orada kar var ama.
Hani diyorlar ya dumanlı dumanlı oy bizim eller. İşte buralar dumanlı dağlar. Ve üstünde de kar var sevgili dostlar. Bak burada bizim evin önü gibi dümdüz, gördün mü?
Güzel. Bizim evin önünden de güzel olur.
Yok, bizim evin önü de fena değil ki. Değil mi? Arabanın üstünde kar var mı? Hala akıyor bir şeyler de.
Şu an göremiyorum. Şey binerken var.
Yok, akıyor ya. O yüzden var bence.
Aha. Bence akmasın da Ünye'ye kadar gitsin.
Ya sulu kar yağdı ki şey ya, uçak kar yağmadı öyle.
Kar, bu sene iki boy gördük değil mi? İki kere.
Belki 3 kere yağdı da biz hepsini görmedik.
Üç kere yağdı. İkisini gördüm.
İkisinde gittik, evet.
Birini göremedim.
İyi kar yağdı bu sene sevgili dostlar.
Ay.
Geçen sene hiç yağdı diyemem. Yani böyle çok az çok az yağmıştı. Ama bu sene gerçekten de çok iyi kar yağdı. 3 kez. Kar yağınca meyveler, sebzeler, her şey, fındık çok iyi oluyor derler. Bu sene de o senelerden biri olur inşallah. Rabbim darda bırakmasın, aç bırakmasın. Bütün rızıklarından, nimetlerinden bizleri de nasiplendirsin inşallah. Bizim tarlamızda illa olsun olayı değil bu olay. Bizim pazardan, marketten aldığımız ürünlerin de bize gelmesi bir kere çok önemli sevgili dostlar.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Bayağı su var ırmakta, değil mi?
Ha, kar yağdı ya, eriyen buraya inmiş. Çoğalmış normalde bu kadar yok.
Görüyorsunuz. Gayet güzel su var ırmakta sevgili dostlar.
Öze bak sonra bizi dereden gideriz kesin. Şey,
Irmakta ne kadar kar yağdığını, yağmur, su yağdığını, su olduğunu göstermeyeyim.
göstereyim derken bizi suyuna götürsün.
Köprü su seviyesinde olsaydı olabilirdi.
Fatsa'da Fatsa'da düşmüş ya köprüden araba transit.
Dikkat edeceksin birazcık.
Bu taraf dikkat. O şeyler yine uçmuş değil mi? Hani giderler hep uçmuş. Baksana. Orada da yukarıda da uçmuş. Şu tarafa mezarlık yapmışlar. Tek bir adam koymuşlar. Hiç öbür mezarlıktakiler hep bu tarafta.
Aile mezarlığıdır belki.
Bilmiyorum da tek bir tane koymuşlar.
Kendi tarlasıdır, tarlasına gömülmüştür.
Belki de.
Babam öyle yaptı da kimse gelmedi. Değil mi?
Olsun. Biz orada doldu. Bize yetmez orası.
Burada yeni ev yapmışlardı. Nerede? Oo, 1, 2, 3, 4 kat yapmışlar.
Parası olan yaptırıyor, yapacak bir şey yok. Evet, ırmak gene yükselmiş bayağı. Ama o eski sel olduğu zamanki gibi hiç yükselmemiş. Allah böyle sıkıntılar vermesin. Evet, Ordu İkizce'deyiz. Sevgili dostlar. Ekmek varmış.
Nerede? Olsun. Bize var ekmek yeter.
Ha, tamam.
Buradan taş çıkarıyorlar abi. Oo, böyle bayağı eşmiş. Ne oldu?
Gördü hocam.
Oo, şimdi çatladı öyle.
Yarın ne, pazartesi?
Hı.
Allah'ım koru ya Rabbim.
Şeyi açma. Isıyla soğuk dışarısı, içerisi sıcak. O şey etkiledi onu.
Sevgili kardeşlerim, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.